Vartolu değil mi abi?
Başka kim olacak oğlum? Herifin kanımıza ekmek doğramaktan başka yaptığı bir şey var mı?
Önceleri düşmanımızdı. Çukura çökmeye çalışıyordu. Hepimiz diken üstündeydik. En ufak bir hareketini gözlüyorduk. Sonra kim oldu ortaya çıktı. Hepimizin bakış açısı değişti. Doğrusu bu. Öyle mi Kemal?
Bana bırakın abi. Ben indiririm hala.
İdris babanın oğlunu. Ya gördün mü, hepimiz böyleyiz işte. Biz değiştik ama bu herif değişmedi. Vurdukça vuruyor. Bilmiyorlar neden kaçtığımı. Nasıl oldu mesela? Nereden öğrendi bunu? Paşam? Bilmem.
Aman abi kafama sık daha iyi ya.
Saçmalama oğlum. Senden şüphe eder miyim ben hiç? Ama şu arkadaşın Cem. O bir kafamı kurcalıyor.
Yok abi. Orada ben vururum o zaman. Şehadet getir lan. Rezil ettin beni.
Abi herif öldürüyordu beni.
Ölseydin lan. Ölseydin!
Tamam Kemal bir dur. Bir dur Kemal.
Abi ben ne bileyim ne yapacaklarını. Ne işin vardı Koçovalılarla dedi. Ben de anlatmak zorunda kaldım.
Başka ne anlattın?
Abi ne sordularsa anlattım.
Hadi ya.
Ne oluyor paşa?
Abi yatırdınız mı bahsi? Abi keşke yatırmasaydınız.
Paşam ne oluyor?
Arkadaşın maçı bize alacaktı ya.
Ha?
Şimdi alamayacak. Çünkü babası Vartolu'nun elinde. Vartolu da biz ne söylediysek tersini istemiş. Cem kardeş maçı verecek şimdi.
Yemin ederim geberteceğim bu herifi ben. Geberteceğim bunu ya.
Kemal bir dur. Bir dur tamam.
Abi nasıl durayım ya? Bu herifi ben getirdim. Ben kefil oldum. Rezil etti beni şerefsiz herif.
Çık dışarı.
Abi. Çık dışarı!
Gömdük mü paraları?
Gömdük.
Abi beni affedin. Allah aşkına affedin beni abi. Abi ben düşündükçe kafayı yiyorum. Vallahi Ben 10 yıldır adamı görmüyorum zaten. Doğru düzgün görmüyorum. Bak ben Kemal'e söylemedim ama benim babam kanser. Kolon kanseri. İçeride kalırsa kanserden önce zaten hasımları öldürecek. O yüzden kaçtı. Yurt dışında ben istedim. İstedim ki yaşasın abi, yaşasın. Ben de onun yanına giderim. Son zamanlarıysa da beraber geçeriz dedim. Ama düştüğümüz duruma bak. Tek istediğim buydu benim abi. Tek istediğim buydu. Şimdi bir herifin elinde. Hem de yaralı. Lan öldü mü ölecek mi belli değil.
Tamam sus. Sus, bir sakin ol, beni dinle. Yarın değil mi maç?
Yarın.
Son maç.
Son lig bitiyor.
Yarına kadar babanı sana getirirsem dediğini yapacak mısın bize?
Abi yapmaz mıyım? Kurban olayım, zaten yerin dibine girmişim. Bak babam söz konusu olmasa var ya bir dakika durmam.